Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Omegle videosuyla karşınızdayız. Uzun zamandır Omegle videosu gelmiyordu. Belki de geliyordur bilmiyorum. Stoklardan geliyordur. Ama şahsen ben bir buçuk haftadır yapmıyorum. Özlendiğini düşünüyorum. Bu arada sesim düzeldi. <clears throat> Oğlum beni...
Ananı avradım.
Oğlum ne anlamı s**yordun? Ne bir avradını s**yordun?
Dayı dur.
Tam durdum da ne küfür ediyorum?
Gerçek misin?
Ben ne diyorum? Bir dakika. Mikrofon geliyor mu?
O böyle yap.
Aa oğlum, aa benim mikrofonum çalışmıyor.
Böyle yap.
Bekle, mikrofonum çalışmıyormuş. Dur dur, mikrofonum çalışmıyormuş beyler. Şu an bir dakika, bir ses geliyor mu? Bir kontrol ettireyim önce bir. Ses geliyor mu? You speak Turkish? Geliyor mu?
Oha lan Yiğit anasını satayım.
Oğlum. Oğlum öyle yapışmam olur şerefsiz, korktum ama koyayım.
Gitme gitme yapma.
Gitme gitme.
Boş yapma lan.
Gitme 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 Yeisso.
Boş yapma mı? Ne diyorsun lan sen kardeş?
Bak ben hepinizi takip ediyorum. Seni, Barış G abi, Sasuke, Naruto hepsini takip ediyorum ben.
Eyvallah kardeşim de bu yanındaki kardeş niye konuşuyor?
Ya bunlar taklit.
Yalan atıyorlar amına koyayım ya.
Lan Barış G bütün videolarını ezbere sayabilirim. Sayayım mı?
Sahiden en son ne videosu attı?
Ya vuruşlara bak. <laughs> Ne bileyim.
Ha, e, ha en son ne videosu attı lan adam?
<laughs>
Bir dakika sonra izleyeceğim, dur dur.
Aç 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 aç.
Bana gacı lazım oğlum. Biliyorum ben.
Fotoğraf çekelim sonra gidersin.
Ne yapacaksın acaba?
Az önce annem bu ortaya basacaktım, dura bastım. Sonra bir yerler fotoğraf ne tarz bir şekilde vurulan. Dayı biliyor musun ben sana bir sihirbazlık yapayım mı? Yapayım mı dayı?
Gelmiyor.
Sesim gelmiyor ya.
Ah! Abi iyi akşamlar.
Ah, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Be o sigarayı kapa, sigarayı kapa, ban yedireceğim bana.
Yayın yayın
Kapa sigarayı, kapa, at at.
Pardon, pardon, pardon.
At, at bakayım ekmeğimizden olacağız ha.
Attım, attım. Neyse al bunu oğlum. Oğlum git al, yanıyor amına koyduğum.
Ananı s- Oğlum evi yakacak kanka onu.
Al lan. Sigara attım gerizekalı.
Oğlum yanar yanar.
Vallahi. Vallahi attım oğlum, git al. Yemin ederim lan.
Oğlum Oğlum sigara niye atıyorsun oraya?
Abi at deyince ne bileyim gaza geldim amına.
Oğlum at. Oğlum yanındaki tabağı at. Bakayım evi yakacağım.
Ben getireyim tamam kapat. Heyecan yaptım.
<laughs> Ulan evi yakacaksın nasıl? Nerede yaşıyorsunuz?
İzmir.
İzmir mi? Ne gıcığı var orada.
Ya sen de gacı arayışına düştüysen biz ne yapalım abi ya?
Niye oğlum ben niye düşmeyeyim? Benim kontentim bu. Amacım bu.
Allah aşkına sadece şöyle yapsana, telefonunu versene bir.
E, yap bakayım ne yapacağım ben.
Sadece mesaj isteklerine bak. Şöyle mesaj isteklerini göster.
Ha.
Şöyle.
Göstereyim mi?
Göster.
Şey yapayım, bildirimi kapayım. Çok fazla şey var. Kardeşim git bunu, o konu bu değil. Nereden çıktı konu bu şu an buraya bir bana geldi?
E, gacı, gacı gacı dedin sanki arayıştaymış gibi.
Tamam oğlum yani.
Çete oynama abi.
Ha, oğlum Neşet'e oynama kardeşim. Ekmek lazım bize. O yüzden gidip buraya. Normalde sağ yani bütün YouTuber'ların manitası var.
<chuckles>
Ben hiç bir tane kızla fotoğraf attığımı gördün mü?
İşte zaten at, atmıyorsundur. Genelde atmıyorlar abi.
Poz ver bakayım abi.
Ha bir fotoğraf hatıra kalsın ya bir dakika. Tamam.
Bir dakika dur, bir tane daha.
İyi. Aa kardeşim.
<chuckles>
Tamamdır abi.
Tamam on lira I B A N vereceğim, haberin olsun. on lira yollar. Bir fotoğraf beş T L.
Tamam tamam hemen.
Tamam. Öpüyorum seni.
Tamam at abi.
Bay atayım mı?
Görüşürüz kendine iyi bak.
Abi ismin ne?
Ben sana göstereceğim şimdi. Gerizekalı mısın oğlum?
Bir dakika. Bir dakika, benim adım ne sen biliyor musun?
Tamam.
Ben bilmiyorum da bu biliyormuş abi.
Tamam sonra bakayım. Adını bilmiyor bence.
Abi vallahi ismini bilmiyorum ama bir dakika.
Hay Allah cezanı vermesin.
Aboneyim bir dakika.
Abone misin? Nereye abonesin?
Bakmam lazım.
Abonesin bir de.
Evet.
Abonesin ama adını bilmiyor musun?
YouTube'da değil mi?
Allah aşkına bir dakika. Acaba kimi kimle karıştırdı beni?
Bir dakika.
Evet bak bak merak ettim.
Hayır abi karıştırmadım. Ye- Sürekli şeyde falan e, Instagram kesitlerde de çıkıyorsun.
Tamam aç bakayım ya.
Yeisso musun abi sen?
Ha, hayır o değil o değil.
Ne?
O değil değil değil. Başka bir şeydi. Sadece
Nasıl ben Yeisso değil miyim?
yüzünü gördü diye öyle dedi. Bir dakika. Bir dakika.
Ha.
Bir dakika.
Ben Yeisso değilim.
Neredeydi lan?
Bakayım neymiş merak ettim.
Yeisso'nun yanındaydım.
Yeisso.
Deysem tüm dünya alem beni
Yeisso dediğiniz kim?
Ya ne ne senin fo- videosunda senin seninle fotoğrafı vardı.
Abi senin fotoğrafın vardı videosunda.
Allah Allah.
Aynen.
Kimmiş ya o benden izinsiz benim Allah vay orospu.
Yani kapağı seni koymuş. Abi sen misin? <laughs> Pardon.
Ya ben seni a**ına koyayım ya. Hiçbir şey demiyorum.
Ama harbiden ab- aboneyim ben. Gördün değil mi kardeşim?
<laughs> Oğlum, oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum rezillik üstüne rezillik ya.
Siz ne, ne yapıyorsunuz? Siz okuyorsunuz mu? Hepsi burada sen kırmanç mi?
Ben kaptan olacağım abi.
Kaptan mı olacaksın?
Kaptanım.
Anasını. Be, güzel para var ha.
Ehliyet alıyorum ben de şu an.
Güzel para var. Vallahi.
Bir hay
Bende var abi. Bak, al, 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 al.
bir hayatı yok ki.
Vallahi bir şeyim benim an Aa, hayatta yok. Orası sanmıyorum. Aylık elli milyar para alıyormuş.
Tabii canım. Ben yine ben daha biraz daha yüksek de Allah'tan elli milyon lira nasıl geçineceğim abi?
Ay amına koyayım. Vallahi. Kaptan tuz tuz bakın sana. İyi tamam bakayım gidiyorum ben.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Hadi. Hadi bay bay.
Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Ne haber?
İyi siz. Where are you from?
Thank you, thank you.
Oğlum where are you from diyorum. Ne thank you'su?
Germany.
Yanındaki yanındaki you sister.
Yarı cer.
You sister.
Yani yanımdaki Russian. Russian.
Russian mı?
No, my wife, my wife.
Üf. Wife ne lan wife?
My wife.
Manita. Lobby lobby.
Ya karare diyorlar.
Ne güzel. Manita lobby. Love.
My wife. No, no, my wife, wife.
Wife ne ya? What? O ne oğlum?
My wife, wife, wife.
Grup. Grup. Hay iki.
Wife.
Abi sen İngilizce bilmiyor musun?
Yok oğlum ne İngilizce ne bileyim bakayım Türk'üm ben ya. Ben benim little little şey. English.
No, no, I'm not little. I'm twenty-four, twenty-four, I'm twenty-four. I'm baby face.
Sik. Ya hanımefendi what is your name sizin? Bak bak ne güzel konuşuyorsun sen ya. İsim ne senin? Evet mi ismin?
Ne, ne? Abi
Name name. Name a**ayım, ne ne bir adam ne diyorum ne? Ne diyorum koyayım ya?
yalan söylüyor. Yalan.
Kocam arıyor. Gel bebeğim sıkıntı yok hallederiz. Koca arıyorum diyor lan ben biz burada ne güne duruyoruz?
Bak biraz önce seni izliyordum ha, bak şimdi girdim.
Niye izlemeye bıraktın lan?
Kanka niye çıktım? O o, o şeye Doeda'ya attığın pek yok, sarmadı sarmadı sarmadı.
O onu mu izlemeye gittin? Ha. Ben izlemeye gittim ama sen bilirsin.
Yok daha açmadım henüz. Aç, açacağım birazdan.
Ha Doydu mu?
Tabii tabii Doeda'yı açacağım.
Aa Doydu güzel. Türkiye'den engellemişler giremiyorum ben.
Durmuyor.
Ulan bir an kız sandım.
Yapıştırıyor tekmeyi karıncaya. Efendim kanka.
Devam et devam et.
Nereye gidiyorsun karınca diyor.
Cuya.
Hey Allah dostu. Cu'ya mı? Cu ne kanka?
<laughs> Ha, devam et.
Senin adın ne kanka?
Ay Yiğit sor.
Ha, tamam. Şu dağın arkasındaki yangına su taşıyorum ey Allah dostu diyor. Sahabe durmadan hiç beklemeden cevap veriyor, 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 veriyor. Ulan orospu, senin cürümün ne de bu yangına su taşıyorsun diyor. Basıyor tekmeyi karıncaya. Ses bitti ya.
Karınca öldü herhalde bakayım.
Karınca öldü kanka. Hikaye bitti.
<laughs> Niye öldürdün karıncayı?
Allah dostuna sor kanki, ne bileyim ben mi vurdum onu?
<laughs> Böyle Allah dostum olur oğlum. Tövbe aşağı.
Olmaz mı oğlum?
Allah sen büyüksün. Gece gece yaptığımız muhabbete bak.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyna aleyhissalatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kul ya eyyuhel kafirun la abudu ma ta'budun ve la entum abidun ma abud ve la ana abidun ma abedtum. Leküm dinikum veliyedin. Allah'ım sen bu yiğit kardeşlerimizin günahını bağışla. Onu Sırat Köprüsü'nden kaydırmadan geçir, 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 geçir.
Tövbe aşağı. Beyler burada dark, dark mizah var ama ben kaçıyorum. <laughs> Yemeden.
Kanka gitme ya, gitme oğlum.
İşte, işte gidiyorum yoksa yarraydım.
Oğlum korkuyorsan ben Allah'ı yedim, rahat ol bu arada.
Heh. O çocuğu nasıl konuşuyor?
Ama bak, neden küfür ediyorsun?
Ne ama bak. Lan seni bir yerim görürsün ha.
Tamam böyle konuşma de böyle konuşmam kanka, bana küfür etme, Allah'ın seni şimdi.
Bu çocuğu seni bak ananın a** ya. Bak soktum bu çocuğu ne geçti? Bu ya mi açıyor bir yerde? Tövbe bismillah bak ne güzel eğlenip gülüyorduk. Şuna bak ya. Aga vallahi bak ne güzel. Bak bir şey ben Kroşlar ne güzel lehçesi vardı. İmanlı bir insan. Oğlum aga işte dış görünüşe bakmayacağım. Vallahi bak dış görünüşe bakmayacağım. Dış görünüşe harbi bakmayacağım. Baksana muhabbeti. Tövbe tövbe. Varsa bunun bir yerini platformu falan kapattırarak böyle piyasa bulunmasın ya. O ne böyle öyle?
Sen ne anlarsın lan?
<laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> Ben tanıyorum diyen arkadaşlar Instagram üzerinden yollasın platform isimlerine baktıralım ona.
Aa ne yapıyorsun lan? Ana hi guys bro.
Gaygat bro, oğlum öyle gidiş var korktum ama bakayım.
Kanka ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun ya? Dur kankam ya.
İyi. Dur iyi iyi birader.
Dur sana benim cihazları göstereyim kanka, cihazları. Cihazlara bak kankam.
Ne o ne o mining mi yapıyorsun lan? Ne, ne lan öyle?
Tabii mining yapıyorum brom ya. Ama paranın valla.
Ne, bir, bir mining'den ne kadar para kazanıyorsun?
Kanka bak şimdi. Delikanlı gibi üç bin doksan Super X.
Ulan bende bile yok üç bin doksan ne?
Tamam. üç bin doksan Zotac. R X beş yüz seksen Sapphire. beş yüz seksen Sapphire, beş yüz seksen Sapphire.
Bro şurada şu an yüz elli bin lira şu şurası.
Okey. Peki anladım, okey, süper süper.
Anladın mı bro?
Peki ne kadar kazancı var?
Şu an bunların hepsi yedi bin lira getiriyor aylık.
Aylık yedi bin lira bu.
sekiz yüz lira. Aynen sekiz yüz lira elektrik, yedi bin lira e, para getiriyor. Net. Net bak, elektriği çıktıktan sonra.
Mining'in mining'in ee, muhabbeti ne?
Kanka algoritma kazıyor, algoritma. Şimdi mesela ben Ethereum'u Ethereum'un algorit-, algoritmasını tanımlattım buna. Ethereum kazıyorum. Ee, ilk iki gün sonra Rowan Coin kazarım. Ya da işte Ergo kazarım falan filan işte. Bir sürü coin biliyorsun.
Oğlum Bitcoin kassana koyayım.
Bitcoin kazılmıyor hacı bunlarla.
Allah Allah.
Ya ASIC cihazlar var. ASIC cihazlarla kaz-, kazabiliyorum Bitcoin ama ondan işte iki, iki tane falan var ASIC cihazları. Onlar da sanayide, dükkanda hayvan.
Peki bir şey soracağım. Ee, ne kadar süre topladın bu sistemi?
Kanka ilk ben üç bin doksan Supreme X'le başladım. otuz altı bin lira almıştım o zaman için. Sonra ee, her ay içinde e, yeni bir kart almaya başladım. Her ay yeni kart, yeni kart, yeni kart aldım. Ondan sonrasında e, şu an elimde net beş kart var. Hali hazırda yeni bir kart daha almayı düşünüyorum. E, gene o da Sapphire olacak. Tabii, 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 tabii ki de Sapphire olacak.
Oğlum peki bu peki bu mining yasal bir şey mi?
Yani kanka fa-, faturası olduktan sonra yasal. Yani faturası yoksa, cihazların faturası yoksa, şimdi polis gelse bana dese ki kardeşim bu yasak, e, neden sen bunu ya şey yapıyorsun dese, ben de şunu diyeceğim adama.
Ha, fat.
Abicim bana kanundaki yerini göster. Kanunda hiçbir yeri yok. Hiçbir yasak yok yani, anladın mı? Yani kanunda bu cihazların yasak olma ihtimali, yasak e, gösterdiği bir madde yok.
Allah Allah.
Aynen.
Peki
Daha onu, daha Türkiye'de bunun vergisi bile alınmıyor şu anda. Eğer Türkiye'de vergisi alınmaya başladıktan sonra e, bizim karlar biraz daha düşecek yani.
Allah Allah. Garip bir şey anlamadım. Değişik.
Ka- bak kanka, bak şimdi ben seni bayağıdan beri takip ediyorum.
Lan biz
Denk geldik. Lakin fırsatın varsa e, üç bin doksanları sırala. Yemin ederim sana altın alma, üç bin doksan al yani, o dereceyim sana.
Allah Allah. Ne, ne kadar şu an düşünüyorsan?
Abi şu an eğer sıfır almaya kalkarsan e, hepsi burada ya da başka bir yerde sıfır almaya kalkarsan kırk kırk beş bin liraya buluyor yani.
Bir şey soracağım. Diyelim bu sen bunu kuruyorsun. Bu sürekli sen ellemesen daha iyi yedi yirmi dört yapıyor mu?
yedi yirmi dört hacı. Benim burası yedi yirmi dört çalışıyor. Bak ben bunlar için bir tane klima aldım. Uzaktan kumandalı klim, klimam var benim şu anda. İst-, istediğim gibi telefonda kontrol edebiliyorum.
Vay.
Evde olmasam bile bu kumandayı kontrol edebiliyorum. Yani bu klimayı kontrol edebiliyorum.
Vay, çok iyiymiş lan. Biz boşuna yayıncılık yapıyoruz.
Ciddi ciddi paralar. Ben seni esas ben seni hani şu anda ya-, yayında kaç kişi var bilmiyorum ama iki gün sonra polis gelmesin benim eve.
Çok var. Vallahi hiçbir şey sormadım ha. Polis abi yani hiç alakam yok. Tanımıyorum adamı. Vallahi bir beni almasınlar.
Bro neyse.
Bu muhabbeti atmayayım YouTube'a. Atma diyorsan atmayacağım. Ona göre izin alayım. Ona göre sonra patlamayalım.
At brom at at at, herkes zengin olsun anasını satayım. Herkes para kazansın. Buradan da size söylüyorum kardeşim. Tamam mı? Bak bugünün tarihini yaz.
iki Ekim, iki Kasım.
Kanka
Kasım olmuş. Oha, Kasım olmuş. E.
bugünün tarihini yaz. Ve ben sana e, fırsatı olan varsa Binance'dan da şunu alsınlar. Ciddi ciddi sağlam sağlam bilgilerimiz var. Prom. Bak buradan gösteriyorum size, şu anda pik yaptı. Tamam kardeşim, görebiliyor musunuz bilmiyorum.
E tamam.
Prom. Bak P R O M. Bunu alın ama şu an alsınlar. Şu an. Kankam sana da söyleyeyim, şu an al Prom'u. Tamam mı? beş beş gün bekle elinde. Kaç para aldıysan en az yüzde altmış karım var bak. En az diyorum.
Allah Allah.
yüz bin lira yatırdıysan yüzde altmışını hesap et al.
Dur lan. Lan lan. yüz altmış lira yapıyor lan yüz bin lira lan. Bu benim bir matematik hesap yapacağım.
Abi bunun şeyi nerede?
Hesaplayamam ki oğlum, benim matematiğim kötü koyayım.
bin liralık Ethereum aldım.
Abi bir buçuk milyonum gitti amına koyayım. Hiç söyleme oğlum o muhabbetleri ya. Bir buçuk milyon kaybettim.
Kanka kaybetme gibi bir riskin yok ki.
Ay ben zamanında bozdurdum. Zamanında bozdurdum.
Abi işte yanlış yaptın işte. Bak şimdi ee, tamam, tabii ki bir yatırım danışmanı gibi olamam ama az buçuk gene grafik bilgim var yani. Az buçuk okuyabiliyoruz yani. Yani neyin ne olduğunu. R S I'ler, E M A'lar, M S'ler falan filan. Onlara baka baka bir şeyler yapabiliyorum.
Okey, iyi bakalım.
Ee, şimdi mesela mesela
Çok ayrıntıya girme de sıkıntı yaşamaz kendin için. Ben bilmiyorum şu an hukuk, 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 bilmem ne, hiçbir şey bilmiyorum bu konu hakkında. Bir anda alırlar vallahi, hiç belli olmaz.
yani hacı şunu söyleyeyim ben sana, e, kısa ve özet net. R S I'yi yirminin altına ya da yirmilere düştüğü zaman alacaksın. kırklara çıktığı zaman satacaksın abi. Olay bu. Eğer günlük kazanç istiyorsan bunu yapacaksın.
Okey okey, anlamıyorum ama anlayanlar anlamıştır herhalde.
Ciddi manada bunu yapacaksın. Yani mutlaka anlayanlar anlamıştır. Yani kanka bu arada erkenden yıl, yılbaşı kutluyoruz.
İyi bakalım. Güzel güzel. Gacılı yap mekanı. Hadi eyvallah, bay bay.
Buradan çok selam söylüyorum ailene ve camiaya çok selam söylüyorum.
Eyvallah.
Ben de camianın içindeyim. Seni seviyorum. Kendine iyi bak bro.
Eyvallah eyvallah kral, teşekkürler, eyvallah.
Allah'a emanet.
Eyvallah. <laughs> Polis abiler, polis abiler, avukatlar, e, bütün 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 yasal hakkı, ne bileyim böyle yetkili mevkideki insanlar, abiler, ablalar, e, hiçbir alakam yoktur mining'de. Ben normal yayıncıyım. E, vergisini ödeyen şirketim var zaten. E, bütün her şeyin vergisini ödüyorum. Muhasebecim var. Her şey ama her şey e, nizami, uygun bir şekilde gitmektedir. Hiçbir alakam yoktur. Bir anda oldu. Seviyoruz sizleri. Vergi de ödüyoruz. Mining eğer yasal değilse e, kesinlikle önermiyorum. Kesinlikle. Arkadaşlar sizler de beğendiyseniz videomuzu like atarak abone olabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok çok seviyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman bildirimler gelsin. Yeisso Gaming kanalımda burada Minecraft'ta haftada bir iki tane geliyor videolarda. Oraya da girip abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğimiz gibi her gün yayınlardayız. Yayınlarda çekiyoruz bu videoları. Sizleri aramızda görmekten şeref, mutluluk ve şehvet duyuyoruz. Bay bay.